Let's go! Yeah, I said I got this, I'm on it. Give me 5 years and I got what I wanted. I'ma go ahead and finish all that I started. I'ma go ahead and
Çamur Şevket. <laughs>
Adam geldi 4 tane.
6 kişi 10 kişi falan var ya.
Çamur.
Tamam çamur.
Oğlum veremezsin sen beni.
Yani çatıda birini bayılttım da.
Çatı.
<laughs> Ulan ya, Selçuk sen var ya.
Mustafa çatı çatı çatı.
Ay seni buz yaptı.
Çatı.
Canı az abi bunu. Tam çatıda abi bilirim.
Vay abi önümüzdeler ha.
Birini bayılmış ya.
Marked a location.
Ha.
Neydi sana abi?
Tabi vuramıyor. Yine değil ki bu, tamam baymış ama iki kişi çatıda da.
Bilirim abi bilirim diğerine.
Kaç. Selçuk, Selçuk.
Diğeri de baygın ha.
Bir tane daha var çatıda.
Abi Evzi besmele çek Selçuk.
La lanı bir vurun ya bir
Silah lazım abi.
Gel verim gel.
vurun ha.
Var mı sana silah abi?
Ha bizon var. Gel sana vereyim ben ararım.
Bir tane bana silah verin la.
Neredesin?
Geldim ya hadi hadi peşteyim.
Daha çok ses oluyor ya. Ben de hani ses çok açık ya. Özür dilerim. Biraz bekleteceğim sizi.
Allah.
Marked a location.
La bir tane silah yok mu?
Alt evlerde çatışıyor. Bende bir tane şey var. İpi var da mermisi de yok.
Vay seni ya. Bu benim bayılttıklarımı kaldırdılar herhalde ha.
<laughs>
Ya şu botlar da bir...
Tamam bu alt evlerde adam var dedim ama.
Var var abi orada da var. Benim olduğum binada da var Yunus abiyle ben. Şu botlar çatışıyor abi. Ne çok şükür ya.
Oo, ora girdiler birbirlerine.
Marked a location.
Abi gelin geçecek onlara gelin.
Geçelim bence de. Allah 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 Allah.
Hazır bunlar birbirine girmiş.
Alt katta. Üst kattan gelen var.
Var var.
Merdivende. Amanin amanin.
<laughs> Kapıya yanlışlığına buz yaptım ki.
Aman aman.
<laughs>
Öldü.
Bunlar tamam da yandakiler ne oldu ya?
Yok.
Çatı da abi yandaki.
Ders var. Aha ders var.
Ya bir 556 bırakan var mı ya?
Çatı değil mi?
Buyur abi. Bekle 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 bekle.
Geliyoruz, geliyoruz. Ben çıkayım.
Bomba.
Bomba. Bomba var.
Bomba var, dikkat.
Kaçın.
Vallahi ben bomba çektiği için şey yaptım direkt aldım.
Karşı evde mi?
Abi orada da var. La bu niye bitmiyor bura?
Dur. Dur bunlar biz neler alıp dalga geçirler.
<laughs> Amanın amanın.
Yeniden mi? Yeniden doğma var mı burada?
Bucuruk önümdeler ha, gel.
Ben de 3x var.
Bücürük koş, bücürük.
İsteyen varsa verebilirim ha.
Ya bir gel önce bir kendimizi kurtarak kardeş.
Dur hele bir nefes alamadık ki kurban.
Atladım abi, ben buradayım. En az 2 tane ayak izi var.
İkinci katta bomba atmış ama Musto.
Tamam abi, çok güzel.
Musto bir tane daha var, bir tane daha var.
Bomba var, bomba var abi. Ben de attım.
Tamam.
Bende de var.
Ha burada hemen abi ikinci katta ha. Üst kat değil.
Üst kata çıkarım o zaman.
En üstte değil, şu iki de.
Bomba attım abi oraya. Yunus abi orada, Yunus abi. Yunus abi gel. Yunus abi ne etti?
Buradaymış. Çok özür, çok özür.
Ola vuranın ya Arap.
Bomba var. Ya Yunus abi. Ula o kadar dedi de.
Bir üst katta diye durur. Bir üst katta dedi, ben üst kat anlıyorum ya.
Yok abi da dedi işte bir üst katta. O alt katta da.
Zaten ben çok heyecanlanmıştım kardeş.
Bir alt katta abi.
Altta.
Üst kattaki ne oldu? Üst kattaki de başka.
O da var.
Ulan nasıl oluyor bu?
<laughs> Ula durun az. Az dur Musto, cam bas.
Abi benim takıldı, baga girdi. Ha. Ya benim şeyde bir sıkıntı var.
Ya burada kaç tane?
Lan. Ula abi ne oluyor ya?
Gel.
Baga girdi. Ula aşağıya da gelmiş.
Bir yere.
Gel gel. Kirpit Cevat.
Ula arkadaş bu ne oldu ya? Devam ki.
Ne vurdu? Ne vurdu?
Ben bir uçtum, görmen lazımdı Murat abi.
Oo bunlar fişek mişek batmış.
Aha
Ben gaza geldim. Arabayı durdurdum sandım.
Groza var. Ya.
Fişek attılar, fişek.
Murat abi.
Şu an burada bak şey var.
Adam orada.
He.
Adam orada abi.
Buzun arkasında.
Bombalayalım mı?
Atın abi varsa bombalar. Hemen sağda.
Ya ben niye bunu biraz zorlandım vurmakta? Başka yok mu?
Bu da bayıldı.
Ya abi.
Neyse hadi gidelim hadi.
<laughs> Benim kafam iki. <laughs> Kafam iki benim kardeş.
<laughs> Senin sıfır sıfır. <laughs>
Değil mi?
Burada bir şey yok.
Okumak. Hadi da.
Araba adam var orada. Adam var. Adam köprüde.
Televizyonu bırakıp.
Baba bir de kaç ha. Sen çık bir de kaç.
Ya sıkın daha sıkın.
La beyni. Acaba bu.
Bomba geldi.
Bir tane adam bomba geldi, bomba geldi.
Bir tane değil mi bina?
Bomba attı biri la, bomba attı biri.
Abi duvara gel. Çok
O kesin yukarıdadır.
Yok aşağıda aşağıda. Tamam devam edin.
Selçuk abi. Ne kadar kötü araba kullanıyorsun abi vallahi.
Aslan Mustafa.
Vallahi diremiyor.
Ya heriflerin içinde manevra yapıyor.
Senin
Geri ne demek?
Al sür, daha da sürmem araba kardeş alın.
devam ki kardeş git lan.
Ama sen çık, sen çık var ya.
Kasti kasti kasti, adamlar bizi forloş edecek.
<laughs> Yine başladı. Gel gel bin abi gel.
Dur.
Bırak o madem kötüyse.
Adam önümüz yok. Motor mu?
La motor, motor.
<laughs>
Az kaldı oğlan kendi ipinden az ha. Bir adam önümüzde.
Sıktı sıktı muskalar. Am bu ne?
<laughs> Ha, ha. Bir tane daha görünürler. <laughs>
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 Nuskalar sıkmaya başladı.
Ona görünmeye başladılar. Bir an bu ne?
Eyvallah.
Ne ya?
Gördüm dağda, dağda mısın?
E abi dağda adamlar var.
Arabayı alıp gelmeyeyim mi?
Biri baygın da. Uy. 3 kişiymişler lan onlar.
Biri sağa var.
Burada ha bayıldı lan. Birinin leşi geldi.
Geldi mi onun leşi?
Sağda da bak buz var. Solda pardon.
Sağdaki adamı kurtarmaya gidiyor herhalde.
Biri düştü.
Buzun arkasında adam var da canı abi.
Yedi de düşmedi ya.
Ben dalıyorum.
Bak. Allah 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 Allah.
Ula bir kişiler dört kişiymişler Mustafa bunlar.
Solda kimse yok değil mi? 4 kişiydi. Biri öldü. İkisi baygın.
Tamam üçü kaldı. Biri baygın, ikisi ayakta.
Alan vuracak.
Çok güzelsin Isabella.
İki kişi var. Yani önümde adamlar. Biri düştü. İstedi neyse bu yani. Taşın dibinde ya. Yani bunların hiç canları yok ha. Ha neyse.
La ölmedi. Bayıldı.
Da iki kişiler ya Mustafa.
Şekil yapacaktım ya.
Hı.